Kızını dünya malı elde etmek isteseydi Abdülmelik İbn Mervan'ın oğluyla evlendirirdi. Yani o da tabi zulmetmezdi ama ne yapıyor? Din sahibi ve iyi insanla evlendiriyor ki Hasan-ı Basri rahimehullahu teala şöyle buyuruyor. Zevvic ibneteke sahibe din. Sen diyor kızını din sahibi biriyle evlendir. Fe in ahabbaha ekremeha. Eğer din sahibi biriyle evlendirirse, severse onu, ona ikram eder. Ve in ebgadaha la yazlimuha. Eğer hoş görmedi, sinirlendirdi değil mi? O zaman zulmetmez. Yani Sa'id ibn Musayyeb de kızını Ebu Veda'a meşhur talebesiyle evlendiriyor ve o meşhur talebesi de kızın hakkını tam veriyor. Kızın hakkını tam veriyor. Ebu Katadete radıyallahu teala anh şöyle buyuruyor. Zekera lena Ka'ben kal evvelu ma tus'alu anhu yevmel kıyameti an salatiha thumma an hakkı zevciha. Şimdi kıyamet günü kadınlar ilk sorulacağı ibadet namaz. Sonra kocasının hakkını verip vermediği hakkında. Ondan dolayı biz hanımımıza iyi davranalım, hanımlarımız bize iyi davransın. Şöyle sohbeti özetleyecek olursak, ailede esas reis ve İslam aile müessesesi sevgiye dayanıktır ve esas birincisi erkek tarafından idareci olduğundan dolayı şefkatle, nezaketle bu işi yapması gerekir. İkincisi helal rızık getirecek. Üçüncüsü eşinin ve çocuklarının hakkını unutmayacak. Dördüncüsü anlayışlı olacak ve beşincisi de güzel ahlakla davranmaya gayret edecek. Kadın tarafından ise şu hususlara kocasına itaat etmesi lazım. Velev ki ocakta olsun, ocak başında. En önemli işinde olsa bile kocası çağırdığı zaman hemen itaat edecek. İkincisi, kadın aile sırrını kimseye söylemeyecek. Üçüncüsü, dışarı çıkarken koku sürülmeyecek, böyle çekici elbise giyinmeyecek. Dördüncüsü, kocasının izni olmadan nafile oruç tutmayacak, dışarıya çıkmayacak ve konu komşuya da gitmeyecek. Beşincisi, kocasına karşı tatlı dilli, güzel yüzlü ve aynı şekilde sesini yükseltmeyecek. Altıncısı, kadın kocası hangi saatte dönüyorsa o saatte güzel bir şekilde hazırlık yapacak. Son olarak da kocasına karşı, kocasının akrabaları geldiği zaman onun yüzünü ağartmalıdır. Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Hanımımıza karşı iyi davranmamızı nasip eylesin. Zulmetmememizi, hakkını tam vermemizi, güzel ahlaklı olmamızı nasip eylesin inşallah. Aynı şekilde hanımlarımız da bizlere itaat etmesini, aile sırrını saklamasını, güzel ahlaklı olmalarını dışarıya çıkarken tesettüre riayet etmelerini ve aynı şekilde Eve döndüğümüz zaman da güzel bir şekilde hazırlık yapmalarını ve misafirlerimiz geldiğinde de misafire güzel riayet etmeleri nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillah. Şimdi <clears throat> Allah Teala izin verirse tabii sohbetimizin ikinci kısmında şunu şey yapalım. Sohbetimizin ikinci kısmı bugün namazla alakalıydı değil mi? Hayız nifas meselesini bitirdik değil mi burada? Hayız nifas meselesini aldık mı? Geçen hafta almadık mı? Demek ki Muhammed abi hayız nifas meselesini biz Mersin'de aldık. Geçen hafta mescitte, bu hafta normalde hayız nifas meselesiydi. Hayız nifas meselesini bir dahaki haftaya erteleyelim. Ben hazırlık yapmak için defteri getirdim. Yani yazılar yazdım, defteri getirmedim. O meseleyi bir dahaki haftaya bırakalım. Bu hafta ise fıkıh dersinde namaz bahsini alacağız inşallah. Çünkü artık hayız ve nifastan sonra namaza giriyoruz. Bir dahaki hafta hayız dersini alacağız inşallah. Ama bu hafta namazın rüknünü anlatmaya gayret edeceğiz inşallah. Geçmişe dair herhangi bir sorusu olan var mı? Geçtiğimiz bütün derslere karşı. Evet. O zaman namaz meselesine girebiliriz. Namazın kaç farzı var? Şöyle bir parmak kaldıralım. Kaç farzı var? Böyle saymak isteyen. Evet. Buyur.
6 tane dışında 6 tane dışında.
Evet. Bunları sayabilir misin sana zahmet? Bana ilk başta dışındakileri say. İçindekileri.
Hadesten taharet,
Hadesten taharet, necasetten taharet.
taharet, vakit, niyet, ibadet.
Evet. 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 Tamam, elhamdülillah. Sen Hanefi misin, Şafii misin? İyi, Hanefisin. Zaten fark yok Hanefi ile Şafii. Ben onun için sordum. Ne Hanefi'de ne Şafii'de fark yok. Yani her mezhebe göre aynı. Zaten yani bunun mezhepte şeyi yok. Her halükarda ne Hanefi olsun, Şafii de olsan her halükarda bunlara riayet etmek gerekir. Bugün inşallah sadece üç meseleyi açıklayacağız. O da birincisi ne demiştin? İsminiz neydi?
Kasım öldü.
Ha, Kasım abi ölmez. Evet. Öleceksin kafa diyorum ha. Kasım abi. Hadesten taharet dedim. Meseleyi açıklayalım o zaman. Hadesten taharet. Hadese kelimesi, hades yani aslında hades peltekle abdestsiz olmaya denir. Hades abdestsiz olmaya denir. Şimdi bir insan namaz kılmak istediği zaman abdestli olması gerekir her halükarda.
Abdest nasıldı? Hemen kısaca farzlarını söyleyelim. Tabi ağzına burnuna su verdi, yüzünü yıkadı. Sünnetlerini beraber olsun. Yüzünü de tam yıkadı 3 kere. Ellerini dirseklerle beraber. Sonra başını meshetti ve aynı şekilde kulaklarını, enseyi ve ayaklarını, ayak kemikleri var ya orada, o aşık kemikleri diyoruz değil mi? Topuk kemikleri, oraya kadar iki ayaklarını yıkaması gerekir. Bu abdesttir. Yani bir insan namaz kılmak istediği zaman abdest alması gerekir. Peki cünüpse abdest alsa yeter mi? Cünüp olan kişinin abdest alması yeter mi? Yetmez. Cünüp olan kişi ne yapması lazım? Gusül abdesti alması lazım. Gusül abdesti aldığı zaman yine yerine geçer. Peki teyemmüm? Peki adam su var. Su burada var. Su olduğu halde benim teyemmüm almam caiz midir? Caizdir tabii. Ne zaman? Suyu kullanamadım. Mesela suyu kullanamadığım zaman o zaman abdest, teyemmüm alabilirim. Örnek olarak hastayım. Ameliyattan yeni çıkmışım, böyle suyu alamıyorum. Abdest alamıyorum. Kullanamıyorum suyu. O zaman ne yapacağım ben? O zaman teyemmüm almam caizdir. Yani bir insan ya abdestli olacak, eğer cünupsa yine gusül abdestini alması gerekir ve teyemmüm meselesi de eğer suyu kullanmaya gücü yetmiyorsa o zaman teyemmüm alır. Evet. Bu hadesten taharet. İkincisi neydi?
Necasetten
Necasetten taharet. Necis kelimesi pis anlamına geliyor. Necis olan şeyler. İnsanın üzerinde namaz kılmak istediği zaman üzerinde hiç pis şey olmaması gerekir. Yani herhangi bir necaset varsa, pis bir şey varsa onları gidermesi gerekir. Örnek olarak söylüyorum. Bir insan tuvalete gitti. Tuvalete gittikten sonra idrarını yaptı. O idrarlar da elbisesine geldi. İdrar elbisesine gelse ve o gelen miktar da fazla olsa veyahut da adam normal temizlik yapıyordu. Ön tarafı yaptığı gibi arka tarafı da bu sefer ne yaptı? Temizlik yaparken bayağı bir yani avuç ortasından fazla kirli bırakırsa o adamın kıldığı namaz geçerli değildir. Ne yapması lazım? Adam o elbiseyi değiştirecek veyahut da o elbiseyi yıkaması gerekir. Şimdi bazı kardeşlerimiz bu